Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, şu an depremin altıncı günü. Kahramanmaraş'ta Kapıçam Mezarlığı'ndayız. Ben istedim böyle kardeşlerime kısa bir çekim yapayım. Mezarlığın dışından içine kadar olan görüntüleri göstereyim. Umulur ki tövbe istiğfar ederiz. Halimizi Rabbimiz ıslah eder. Ona döneriz. Bakın şu an saat e, sabahın daha onu çeyrek geçiyor. Ben en son öyle hatırlıyorum. Pek saate de bakamadık bu yoğunluktan. Burası ana baba günü. Sadece bu mezarlığa dün itibariyle ben bir savcı beyle konuştum. Bir kahvaltıda denk geldik onunla, bir çorba içtik beraber. Dedi ki yedi bin kişi buraya geldi. Tabi o derken altı bin dokuz yüzdü. O saat daha öğle vaktiydi. Yani yedi bin beş yüz sekiz bin de olabilir. Dün itibariyle. Ama bugün itibariyle herhangi bir bilgim yok. Onu da paylaşırım. Bakın şimdi dışarıdan içeri doğru böyle gireyim. Şu sağ tarafta gördüğünüz kısım, hatta şu aşağı göstereyim. Şurada toplu mezarlar var. Toplu mezarlar zaten tek tek artık görmek mümkün değil bu ölen vefat edenleri. Çok büyük ibret, çok büyük ibretli görüntüler var. Yani inanın şu üç dört gündür ben buradayım. Bu gördüklerimizi bir dağa yüklesek dağ çatlardı. Çok acayip şeyler gördük. Allahu Teala diyor ki فَاَعْتَبِرُوا يَا اُلِي الْاَبْصَارِ. İbret alın ey akıl sahipleri, ey basiret sahipleri. Hani bu olaydan büyük ibret almamız lazım. Selamun Aleyküm. Allah rahmet eylesin. Nasılsınız, iyi misiniz? Selamet eylesin. Rabbim hayırlarınızı versin inşallah. Kim vefat etti sizden abim?
Ben din görevlisi olarak geldim.
Elhamdülillah. Allah'ım hayrını kabul etsin. Allah'ım razı olsun. Evet. Bu da görevli abilerimizden biri. Allah razı olsun. Şimdi ben şöyle şu taraftan geleyim. Size şeyi göstereceğim şimdi size. Kimsesizler kısmını. Çünkü birçok cenaze artık şeyi belli olmuyor. Enkazdan tek başına çıkarıldıkları için kimlik tespitleri zor, çok zor. Ve bu kimsesizleri biz sağ tarafa alıyoruz, bu tarafa. Elhamdülillah namazları kılınıyor. Kendileri yıkanıyorlar. Kefenleniyorlar. Ve o şekilde getirip onları defnediyoruz. Bakın şimdi burada bir taşımayı görüyorsunuz.
Hah, şunlar hep kimsesizler mezarı. Bunlar hep kimsesizler kardeşler. Artık aileleriyle buluşma vakitleri kıyamete kaldı. Bu çadırın içinde yıkama ekibi var. Bir çocuk cenazesi gelmiş. Şurada bir cenaze, burada bir cenaze. Şu an hepsi, hepsi dolu. Bu çadırların hepsi dolu. Bakın yerde bir cenaze. Ben şu an sadece mezarlığın daha dış kısmındayım. Daha iç kısmına girmedim. Orada kıyamet kopuyor zaten. Bak orada. Ben bir iki gün bu kimsesizlerin başında görevliydim kardeşler. Küçük küçük bebekler gördüm. Hamile olan bayanlar gördüm. Doktorlar gördüm. Öğretmenler gördüm. Mühendisler getirdiler. Almanya'dan buraya gelip evlenmek isteyen ama burada Allah-u Teala'nın canını aldı, alan bir, aldığı bir genç vardı. Evlenmek için Almanya'dan buraya gelmişti. Onun yakınları bana dedi ki bu hep diyordu ben bir aile kuracağım. Çoluk çocuk sahibi olacağım. Ondan sonra para biriktireceğim. Ben helal bir yoldan kendime bir aile kuracağım. Harama bulaşmayacağım. Ve dedi Almanya'ya gitti. Bayağı para biriktirdi. Türkiye'ye geldi. Birini buldular ona evlenmek için. İşte evlen, evleneceği zaman Allah-u Teala onların canını bu şekilde aldı. Evlenemeden gitti kardeşler. İki kardeşi gördük. Getirdiler. Yakınları dedi ki elhamdülillah bunlar e, secde halindeyken dedi onları aldık enkaz altından. Secdedeyken Allah-u Teala onların canını almış. Daha çok ibretler. Onları da başka bir videoda size inşallah anlatırım. Allah için bu videoyu sonuna kadar sabırla dinleyin. Ben mümkün mertebe hiçbir kelime bile boş seçmemeye çalışıyorum. Emin olabilirsiniz. Bakın şu mezarlar. Şu mezarı daha dolmamış. Şu önümdekiler. Hepsi yeni. Kardeşim Allah rahmet eylesin. Nasılsınız?
Sağ olasın.
Allah selamet versin. Ben böyle bir görüntü çekip kardeşlerime paylaşıyorum ibret olsun diye. Sizin kim vefat etti acaba?
Abi
Kimdi?
Ha?
Kimdi vefat eden kimdi?
İyiyim.
Yeğen mi? Kaç yaşında kardeşim?
İki, iki yıl.
İki yaşında. Ente Suri?
Ay sorry.
Cezakumullah ahsanul hayr. Fasbir inşallah. Fasbir sabran cemile.
امبارح دفنا أربعة oluyor هون. Dün dört tane
Kim? Dün dört tane defnetiniz kim? Kimdi onlar?
yeğen, bir de hanımı üç tane şey çocuk.
Yeğen, hanımı, çocukları, küçük çocuklar değil mi?
Evet.
Allah rahmet eylesin. Sabredelim kardeşler.
Pazartesi yenge de şey, bir de yeğen kız var.
Evet. Yenge de vefat etti. Sizin aileden kaç kişi vefat etti? Sizin aileden.
Bizim aile değil, ben amca oluyor.
He, sizin akrabalardan kaç kişi vefat etti?
Evet. Sekiz kişi.
Sekiz kişi.
Evet.
Allah. Resulullah Efendimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem bir cenazeye şöyle Resulullah te- teselli veriyor. Lillahi ma ahas ve lillahi ma a'ta ve kullun bi ecel ve li tesbir ve li tahtasib. Veren Allahu Teala, alan Allahu Teala, her şeyi bir ecele göre tayin etmiş. Sabrınızı sabredin ve mükafatınızı Allah'tan bekleyin diyor Resulullah Efendimiz. Dünya fani kardeşim, hepimiz vefat edeceğiz. Sabredelim inşallah. Allah yardımcınız olsun kardeşim. Allah'ım imtihanınızı kolay etsin.
İşte böyle kardeşler. Benim dünden iki üç gündür görüştüğüm ailelerin hepsi böyle. yedi kişi, sekiz kişi, üç kişi, bir kişi. Grup grup getiriyorlar. Grup grup. Artık bugün herhalde altıncı gün kardeşlerim. Ben altıncı gün diyorum ama herhalde altıncı gün yani. İnan ki ben günleri bile unuttuk. Dün cuma günüydü. Ben hocayım. Cuma, cuma saatinde cumayı unuttuk yani. Burada aşağıdan ezan sesini duymasak cuma olduğunu unutmuşuz yani. Burada ağlayan teyzeler. Burada toplu mezar kardeşler. Şurası toplu mezar. Bunlar hepsi onar onar ya da üçer beşer artık e, şeyin genişliğine göre defin yapılıyor. Elhamdülillah bugün biraz sakinlik var. Elhamdülillah. Bugün düne göre, öbür güne göre çok daha sakin. Elhamdülillah. İnşallah daha da sakin olur. Şimdi ben sadece mezarlığın sağ kısmını size gösterdim. Orta kısmını kesinlikle göstermedim. Orta kısımda ne var? Orta kısımda yıkanma, kefenleme kısmı var. Sol tarafı da şimdi ben size e, göstereceğim. Bak şimdi bu toplu mezar kazılmaya devam ediyor. Çünkü cidden daha bulunamayan çok kişi var. Dediğim gibi dün itibariyle öğle vakitleriydi. Bir savcı bana dedi ki, bir çorba içtik beraber, o dedi ki e, altı bin dokuz yüz kişi şu ana kadar sadece bu mezarlığa geldi dedi. Sadece altı bin dokuz yüz kişi Kahramanmaraş'ta Kapıçam mezarlığına gömüldü. Tabi bunu dediği vakit öğle vaktiydi. Zaten asıl yoğunluk öğleden sonra başladı. Akşama doğru, akşamdan sonra asıl yoğunluk başladı. Allah yardımcımız olsun kardeşlerim. Allah için tövbe istiğfar edin. Bak ben şimdi işimi, görevimi bıraktım. Görevimi bıraktım. Ben bu çekimi size yapmak için geldim. Bunu ibret alın, tövbe, tövbe edin, istiğfar edin. Allah için namazlarınızı aksatmayın. Zaten ölüm size gelecek. Zaten ölüm bize gelecek ama hangi halde ölüm bize gelecek? O önemli kardeşler. Hangi halde gelecek? Rabbimiz kendi kitabında buyuruyor ki Kullu nefsin zâikatul mevt. Her nefis muhakkak ölümü tadacaktır. Ee, tadacak bu kesin. Bugün ölmesek yarın öleceğiz. Mutlaka pek kısa bir zaman sonra Allah bizim de canımızı alacak. Ama hangi hal üzere gideceğiz kardeşler? Abi Allah yardımcınız olsun. Allah selamet versin. Allah afiyet versin sizlere. Evet. Bakın kardeşler, bunlar hep toplu mezarlık. Bu sadece gördüğünüz mezarlığın sadece bir kısmı. Bunlar hepsi toplu bile. Şöyle gördüğünüz bu. Bu bir kişi değil. Şurada belki kaç kişi var.
Çok büyük bir yıkım. Ben şunu diyorum kardeşlerime. Maraş'ta dün bir kaldığım mahallede akşam dolaşma yapmaya çalıştım. İnsanlara biraz teselli edeyim, biraz bir şeyler anlatayım. Ben insanlara diyordum, eğer Allah canınızı almadıysa Allah size yepyeni bir hayat verdi. Yani yeniden sanki dünyaya geldiniz. Çünkü çok büyük bir yıkım var. E, görmekle duymak bir değil Peygamber Efendimiz diyor. İmam Buhari'nin hadisinde. Yani bu gördüklerimizi daha, daha yüklesen daha çatlardı kardeşler. Çok büyük bir yıkım var. Ve bu apaçık Allah-u Teala'nın bir imtihanıdır. Bir cezasıdır kardeşlerim. Tövbe edelim, istiğfar edelim. Çünkü gerçekten biz toplum olarak bugün azgınlaştık. Yani camiler bomboş. Meyhaneler dolu, kumarhaneler dolu, Allah'ın sevmediği yerler dolu. Ticaretimizde dürüst olan insanlarımız neredeyse az kaldı, çok az kaldı. Ya bu binalar, kiraları insanlar son derece yükselttiler. Ama şu an bu binaların hiçbiri artık beş paralık bir değeri kalmadı. Onun için biz toplumsal hayata kendi Rabbimizle alakamızı kestik, ilişkimizi bozduk. Ben insanlara İslamiyet'i anlatıyorum. Ben onlara diyorum ki Allah'a tevhid edin, ona secde edin, ona kulluk edin. E ya bize aşırıcı diyorlardı, ya bize türlü türlü isimler takıyorlardı. Ey kardeşlerim, Allah-u Teala adaletlidir. Vallahi Ad kavmini, Semud kavmini Kur'an'dan okuyorduk. Yani resmen bir helak biz burada gördük. Hem de çok büyük bir helak. Bir de insanlar burada sarhoş gibi. Allah-u Teala diyor ki وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى. İnsanları sarhoş sanırsın ama sarhoş değiller. O kıyametin dehşetini anlatırken. Aynı burada da böyle binlerce insan var. İnsanlar kimse ağlayamıyor artık. Emin olun insanlar kendi artık yakınlarını nasıl böyle çarşı pazardan poşet alıp geliyorsunuz. İnsanlar böyle getiriyorlar. Cenazelerini getiriyorlar. Defnedip hemen gidiyorlar kardeşler. Çünkü yapacak bir şey yok. Artık insanların gözü kurumuş burada. Kimse ağlayamıyor. Bak şimdi ben sol tarafa geçtim. Şurası da mezarlığın sol kısmı. Bir taraftan elhamdülillah yemek dağıtımı var. Burada güzel hizmetler var. Hiçbir eksik yok. Allah hamdolsun. Kahramanmaraş'a çok büyük yardımlar geliyor. Yani birçok tır hatta yolda beklemedi ama ihtiyaç yok şimdi. Kefen ihtiyacı yok. Su ihtiyacı yok elhamdülillah. Her tarafta bu bu çadırlarda Diyanet'in çadırları, AFAD'ın çadırları, bazı dernekler var, bazı vakıflar var. Ama ekranlarda Müslümanları karalayan bazı hainler var. Müslümanlara küfreden, hakaret eden. Ben dört beş gündür buradayım. Onlardan bir tane görmedim burada. O Müslümanlara küfreden bir tane haini burada görmedim. Ama yine elhamdülillah. Yine elhamdülillah Müslüman kardeşlerimiz burada. Bazı cemaatler burada, bazı dernekler burada. Ellerinden geleni yapıyorlar. Şimdi ben mezarlığın son kısmına, sol kısmına geçtim. Orayı size kısaca göstereyim. Sonra orta kısmı göstereyim. Ve yayını kapatayım inşallah. La ilahe illallah. Estağfirullah. Estağfirullah. İstiğfarınızı çoğaltın kardeşler. Bak şimdi bu tarafta Bak savcılıktan bekleyen var mı? Cenazeler gelsin diyor. Yeni gelen cenaze varsa hemen kaydını düşüyorlar. Yıkamaya gönderiyorlar buradan. Burası savcılık kısmı. Burası savcılık kısmı. Burada e, tespitler yapıldıktan sonra alelacele hemen gönderiliyor. Hiç bekletilmeden. Bak şurada da yine yine onlarca insan yatıyor kardeşlerim. Torbaların içinde. Hatta on şu an önümdeki çuvalları görüyorsunuz. Bunlar hepsi insan. Hepsi. Bunlar kimsesiz galiba. Muhtemelen evet, kimsesizler bunlar. Bunlar kendi ailelerini arıyorlar. Bak bunlar, burası kimsesizler. Rabbimizden selamet isteriz. Estağfirullahil azim. Estağfirullahil azim. Burası güvenli kısmı olduğu için oraya giremeyeceğim kardeşler. Bakın şuraya bakın. Şunlar da hep insanlar. Şu an insanların tek tesellisi bir an önce akrabalarımızı alalım, defnedelim. Başka insanların istediği bir şey yok. Alalım, defnedelim. Dün ben onu da başka bir yayında söyleyeyim. Dün çok bir bayanı sevindirecek bir haber oldu. E, dün bir bayan geldi kardeşler. Ben o kimsesizlerin kısmında onu gezdiriyordum. O bütün ölülere baktı. En son kendi aradığı kişiyi buldu. Tabi tam emin değildi. O muydu değil miydi diye WhatsApp'la ailesini arıyor, orayı arıyor, burayı arıyor. Gelip bana rica ediyor. Hocam bir daha aç, bir daha aç. Yüzüne bakacağım. Elbisesine bakacağım işte ölen kişinin. En son elhamdülillah o kişinin olduğuna biz kesin kanaat getirdik. Ama kadın nasıl seviniyor. Hemen ailesini, akrabalarını alıyor. Gelin bulduk cenazemizi diye. Ve böylece o çocuğu alıp götürdüler kardeşler. Şu an burada bak burası hep cenaze arabalar. Oh, bir sürü cenaze aracı. Burada Kur'an-ı Kerim'i okuyan hocalar. Allah razı olsun.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bu burası kardeşler, burası sadece bir kısım. Ben hızlı yürüyorum. Hızlı hızlı yürüyorum.
إن الذين قالوا ربنا
Hepsi. Hoca Efendi ayet okuyor şimdi. Okuduğu ayetin manası şöyle. Fussilet suresi otuzuncu ayet. Rabbim Allah'tır deyip istikamet üzere gidenler, dosdoğru gidenler. Ölüm anında melekler ona gelir. Melekler der ki korkmayın, üzülmeyin. Bizler sizin dostlarınızız. Hem dünyada hem ahirette dostunuzuz. Ve Allah'ın size vaat ettiği cennet nimetlerine sevinin. Rabbinizden bir lütuf olarak. Melekler ölüm anında Müslümanlara böyle sevindirecek haberler söylüyor.
Bak şimdi sol kısmın kardeşler. Mezarlık çok büyük mezarlık. on beş dakikadır daha ben mezarlığın belki yarısını gezdim, emin olun yani. Ve sadece bu orta kısmı size gösterdim. Orta kısmın aynısı aşağıda da var. Üç yerde aynı yer var. Onlarca cenaze yıkama odası, çadırı, onlarca cenaze taşıma şey ambulansları, işte araçları ve bir sürü kuyrukta bekleyen insanlar. Cenazelerini bulan getirmiş. Şurada da bir toplu mezar. Toplu mezar kardeşler. Toplu mezar. Ben bir iki kişiye böyle selam vereyim. La ilahe illallah. Selamun aleyküm. Allah rahmet eylesin. İnna lillah ve inna ileyhi raciun.
Eyvallah.
Men yemut. Kim vefat etti Habibi?
حماتي، خالتي، يعني
Amati, ee, amcası, amca, hanımı, evet.
ابن حماية، ابن خالي، زوجة، çocuk, üç tane.
Çocukları. Onların da çocukları, üç tane.
Yani on bir tane.
on bir kişisi defnettiniz. Kadderallah ve ma şefeale.
الحمد لله.
Allah dilediğini yapardır kardeşim.
الحمد لله، الحمد لله.
Lillahi mulku semavati vel ard.
الحمد لله.
Yerlerin göklerin mülkü Allah'ındır.
هدول شهداء رب العالمين.
He, inşallah şehit olurlar.
إن شاء إن شاء الله.
Namazları var mıydı? Amelleri?
الحمد لله.
Namaz var mıydı? Namaz kılıyorlar mıydı?
الحمد لله.
He?
الحمد لله.
Namazlar vardı değil mi?
Var. إن شاء الله.
İnşallah Allah onları bağışlar, onları affeder.
الحمد لله.
Namaz çok büyük bir amel kardeşim. Namazımızı aksatmayalım inşallah.
الحمد لله.
Hadi Allah ya rahmet etsin. on bir kişi sadece bu aileden gitmiş kardeşler. on bir kişi bu aileden. Ben daha fazla gitmeyeyim bu tarafa. Konuştuğum insanların hepsi böyle. Şimdi kime desem aynı. üç kişi, beş kişi, on kişi getirmişler. Ben isterseniz bir iki dakika daha size şu orta kısmı göstereyim. Kardeşler, Allah için ibret alın. Allah için ibret alın. Rabbimiz diyor ki فَاَعْتَبِرُوا يَا اُلِي الْاَبْصَارِ. İbret alın ey akıl sahipleri, ey basiret sahipleri. Kardeşim yolun açık olsun. Allah yardımcınız olsun. Yani bugün böyle kardeşler. Bir de kıyametin dehşetini düşünün. Rabbimiz diyor o gün kişi kendi annesinden, babasından, evladından, hanımından, en yakınlarından kaçar. Öyle bir gün bekliyor bizi. Öyle bir gün bizi bekliyor kardeşler. Çok çok büyük bir acı. Çok büyük bir acı. Kalbi ve gözü sağlam olanlar için burada pek ibretler var. Yani dünden beri ya da şey üç dört günden beri burada kaç kere cenaze tekbiri duydum sayısını bilmiyorum. Artık ağzımda sürekli cenaze duası var. Artık istem dışı yani kendi kendime sürekli cenaze duasını okuyorum. O kadar namaz kıldırdık, o kadar e, namaza katıldık. Evet.
Hoca efendiler burada okuyor. Böyle bu orta kısım dediğimiz yer burası. Asıl görev hep bu arkadaşlarda. Yıkan, yıkama, kefenleme, ondan sonra arabaları yükleyip gönderme hep şu kısımlarda. Ama bu kısım gibi üç kısım var. üç kısım aynısı kardeş. Aynısı üç kısım bizde var. Selamun Aleyküm kardeşim. Allah yardımcınız olsun.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ.
Hoca Efendi'nin şu an okuduğu yer Fussilet Suresi otuzuncu ayetle otuz üçüncü ayet arası okuyor. Oraya bakabilirsiniz. Rabbim yardımcımız olsun. Ben hızlı geçiyorum. Allah'ım sen bizlere merhamet et. Allah'ım sen bizlere merhamet et. Kendimizi düzeltelim. Bundan sonra bakın kardeşler, ben inşallah birkaç yayında yapacağım burada ve şehir merkezinde. O lüks binalar nasıl yerle bir olmuş. Allah için bundan sonra evlerinizdeki meseleleri çok büyütmeyin. Yemekler tuzlu oldu, tatlı oldu, ekşi oldu, acı oldu. Hanımlarınıza kızmayın, onlara güzel davranın. Hanımlar da kendi kocalarına evde sıkıntı olduğu zaman çok büyütmesinler, sabretsinler. Bu gördüklerimiz karşısında bugün insanların, yani biz burada e, mağdur ailelere yardım etmeye çalışıyoruz. Para bile almıyorlar. Diyor ki ben parayı ne yapayım ki? Benim hanımım öldü, annem öldü, çocuğum öldü, iki tane, beş tane. Ben parayı ne yapayım diyor. Yani para beş para değeri, değeri kalmamış burada. Para şu an bu şehirde geçmiyor. Zaten hiçbir iş yeri ben açık görmedim. dört beş gündür burada açık iş yeri yok. Para geçmiyor şu anda. Şu an orta kısmı bir yerine daha geldim. Burayı da size göstereyim aşağı kadar hızlıca. Bak şunlar. Evet. Selamünaleyküm. Evet. Ha, şurada hepsi cenaze yıkama. Kimi sol taraf bayanları yıka-, yıkıyoruz. Yani yıkıyor bayan görevliler. Sağ tarafta da erkekler yıkanıyor. Evet ve elhamdülillah hoca arkadaşlarımız bak şimdi bir cenaze daha kılıyorlar. Hemen arkasında bir cenaze namazı daha. Ve daha şurada görevliler taşıma işine devam ediyor. Bak burada bir bebek cenazesi var. Şurada da bir sürü yerde kimsesizler var. Ha böyle kardeşler. Ha şurası da mezarlığın kalan kısmı.
Önümde de önümde de bir toplu mezar var. Orada da çalışma devam ediyor. Ahvaller kısaca burada böyle. Allah yardımcınız olsun. Rabbimiz sizi ve çoluk çocuğunuzu korusun. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun duasıyla kendi konuşmamı bitireyim. Peygamber Efendimiz sabaha eriştiği zaman şöyle dua ediyordu. Allahümme inni es'elukel afiyete fi dünya vel ahire. Allah'ım senden dünyada ve ahirette afiyet isterim. Allahümme inni es'elukel afve vel afiye. Allah'ım senden hidayet ve afiyet istiyorum. Allahümme ahfazni min beyni yedeyye ve min halfi ve min yemini ve an şemaili. Ya Rabbi beni sağımdan solumdan koru. Ve min fevki ve benim üzer ve beni üzerimden üstümden gelecek azaplardan, musibetlerden koru. Sağımdan solumdan gelecek azaplardan koru. Ve a'uzu bi azametike en ugtale min tahti. Ve toprağın kayıp, yani deprem gibi, göçük gibi musibetlerin e, karşısında, ayağımın e, karşısında helak olmaktan, yok olmaktan da sen beni koru. Ve min ve a'uzu bi azametike en ugtale min tahti. Yani senin azametine, yüce kudretine sığınırım. O yerin kay kayıp beni öldürmesinden. Ve sallallahu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.